Ama ben gelemem, o senin çadırın.
Sen de gelsene.
Ama o senin çadırın, ben gelemem ki.
Gel.
Olmaz. Bak burada satranç var, kitaplar var. Burada kas var, ağaç var. Burada Arya var. Hadi yardım edelim. Hadi evi aç, aç evini, aç, aç evini. Hadi, hadi ben de geldim eve. Eve geldim. Kocaman ev bu. Oho! Kocaman ev bu, kocaman. Hadi dur. Şimdi buradan böyle çıkalım. Hadi boks yapmaya gidelim. Hadi Arya, evet Arya boksa gidiyor. Arya gidiyor. Arya geldi, evet. Arya bir yumruk attı. Bir daha attı. Vur Arya. Vur. Aferin sana. Arya Survivor. Hı. Arya o normalde o salıncak. Burada salıncak vardı ama ablalar kıydı.
Neden?
Oynarken kıyıldı bu salıncak.
Nerede ama?
Orada, orada, burada böyle sallanıyorduk böyle. Ama ben yapacağım sonra.
Hadi.
Hadi gidelim mi?
Hayır.
Hadi gidelim. Bak oyuncak da kalmamış burada.
Hayır.
Ama oyuncak kalmamış ki. Aa bak bu kalmış. Bu kalmış. Al. Aha topu da buldu. Hadi sana bir tane top vereyim mi?
Hayır.
Bunu istemiyor mu? Bu güzel değil mi? Tamam bunu bıraktık.
Ben çadırda oynayacağım.
Çadırda mı oynayacaksın? Ya çadırda mı oynuyorsun prenses? <laughs> Hayır yakaladım çadırda. Arya'yı çadırda yakaladım.